Buralar eskiden hep dutluktu derdi dedem. Her dut ağacında bir koza ve her kozanın bir kelebeğe ev sahipliği. Gazezleri vardı bu şehrin ve camileri gazezlerin. Dergahlarında bir kelebek hoşluğunda sohbetleri ve sohbetlerinde bir kelebek naifliği. Buralar artık dutluk değil ama medeniyetin başkenti Selçuklu bir kelebek naifliğinde ışıl ışıl. Çok uzun zaman geçse de üzerinden Selçuklu şimdi milyonlarca kelebeğe koza oldu.